Beni dinlemen lazım kardeşim.
Dinlemem lazım ha. Olur aga, dinleyelim.
Ben çok pişmanım. Çocuktum, bilemedim başımıza ne geleceğini. Ben seni görüyorum ne zaman kendime baksam. Kendime bakamıyorum Bilal. Sen bana yine öyle bakmazsan, öyle kalbinden şerif demezsen, hep bana koşmazsan, duramam ben öyle kardeşim. Affet beni.
Ee, <laughs> bak ben bunu düşünemezdim işte. Benden af dileyeceğim. Sen. Benden. Özür dilenecek bir şey yapacağım. Ecevit Orhan. Dürüst avukat. Ha? Öyle mi? Fedakar dost. Cefakar kardeş. Yalanı yok, dolanı yok, korur, kollar. On numara adamdır Ecevit ha? Ha? Değil mi?
Sarı gör Allah aşkına. Pişmanım. Çocuktum lan, bilemedim işte. Üç beş gün yatıp çıkarız sandım. Affet.
İstemiyorum ulan seni affetmeyi. Canını yakmak istiyorum.
Yak. Yak canımı tamam. Yak, ödeşelim, razıyım.
Vur. Vur tamam, vur beni. Sarı.
Git buradan. Git sıkarım kafama bak git.
İndir onu, konuşalım.
Yapamıyorum lan. Ya seni pişman etmek istiyorum. Sana kötülük yapamıyorum. Canım yanıyor. Yakan sensin. Biliyorum. Canını yakmak istiyorum. Yapamıyorum. Şerif git buradan bak birine zarar vereceğim. Sebebim olma yine. Git buradan.
Bilal. Dur tamam dur gideceğim. Sen ölmeyeceksin kardeşim. Başkası ölecek.